Kedinin su içtiği yere bakın ya. Günaydınlar. Ben burada çamaşır yıkamak için su dolduruyorum. Geldi orada içiyor. Suyu da kapatamıyorum o içiyor diye, içsin. Allah Allah. Doydun mu? Evet arkadaşlar, evimize geldik. Şimdi abla sağ olsun yemek yapıyor. Ne yemeği olduğunu da artık sonraki videoda görürüz diye düşünüyorum. Şimdi abone olursanız arkadaşlar, gezdik gördünüz, daha da gideceğim. Daha hava güzel günler olduğu zaman daha güzel şeyler de yapacağız, videolar. Evet, abone olursanız, beğeni, yorum yaparsanız, her türlü etkileşimde bulunursanız memnun oluruz. Yağmur yağıyor. Yağmurdan dolayı zaten erken gelmiştik. Yağmur da yağmaya başladı. Şimdi oturup yemeğimizi yiyeceğiz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen abone olmayı unutmayın. Vallahi ablamız yine döktürdü. Sarma, dolma, şu biberler var ya, acayip acı, acayip böyle ağlarsınız.
İşte nasıl yiyeceğiz bilmiyoruz.
Bilmiyorum vallahi. Abla eline koluna bin kere sağlık.
Vallahi artık ağlaya ağlaya afiyet olsun. Ağlaya ağlaya yiyeceksiniz.
Yani ayıptır söylemesi, abim ablam o kadar ağzım sulanıyor ki konuşamıyorum artık bunu yemeye yemeye.
Afiyet olsun.
Kısaca 20 saniye çektim yeter arkadaşlar. Bana afiyet olsun.
Evet.
Ablamın da eline sağlık. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Afiyet olsun. Afiyet olsun.
Turşu da insanı şey yap.
Şimdi biz yanıyoruz arkadaşlar. Şimdi şu biberleri göstereyim. Biz bunları
Dur babacığım, şimdi değil. Şimdi sırası değil.
eskiden buraya ilk geldiğimizde Salvador'da Mert Aktaş'ta falan yemiştik. Yine böyle ağlamıştık yani. Bilmiyorduk o zamanlar böyle acı olduğunu. Şimdi bilerek yedik. Ya öyle de güzel bir şey ki. Acı ama insan yemek de istiyor abi.
Oy, yandım yandım yandım. Ağzım.
Gözlerimden yaş geldi belli.
Bir insanın dişi yanar mı?
<laughs>
Dişim yandı.
Hayır, bir insan deli olması lazım.
Ay, bu acıyı yemesi için.
Bunu yemesi için diyor.
Evet, bizim gibi deli olması lazım.
Ama lezzetli ama vazgeçilmez bir lezzeti var.
Vallahi aşırı lezzetli abla. Hem acıyı geç, bir de o kadar güzel lezzetli yapmışsın ki yani.
Kavurdu kavurdu, afiyet olsun.
Evet.
Vallahi kavurdu.
Bol yoğurdu dayanın.
Harbi dişim ağrıyor ha.
Biz 3 sene önce, 4 sene önce Salvador'a geldiğimizde yemiştik Mert Aktaş'la falan. Neler çekmiştik o zamanlar. Şimdi ikinci kere gönüllü yiyoruz. Vallahi yok.
Ya dolma mı yapmıştınız? Yok.
Şu biberleri bilmiyorduk biz. Hani Türk'üz ya, acıyı seviyoruz. Yemeğe doğrayalım dedik.
Hmm.
Adam bize alırken dedi ki bunlar acı dedi, bak çok doğramayın, bir tane doğrayın. Biz de Türk'üz ya, biz eve geldik hostele. Dedik biz Türk'üz, acı mı yemeyeceğiz sanki? 5-6 tane doğradık bundan yeme.
Doğrarken elinizin acısından anlamadınız mı?
Oğlum bir tanesi bile koca tencereye çok geliyor.
Yok. Abi aman ya Rabbim, bir başladık var ya ağlıyoruz. Mert bir yandan, Mustafa Hoca bir taraftan, ben bir taraftan, Allah Allah neler çekmiştik ya.
Mert'e de selam olsun buradan.
Aynen, Mert kardeşime de selam olsun. Vallahi şimdi tekrar yiyorum o acıyı. Umarım Mert bir gün gelir beraber yeriz gene. Ay.
Bağın, bahçenin, köyün işi biter mi?
Yani.
Tarık abi gene çapa yapıyor. Ot temizliyor. Her gün yapıyor mu böyle abi?
Ya arasında yapıyorum, tavuklar bırakmıyor ki. Darmadağın falan yerinde tekrar yapıyorum.
Tabii sen yaptın, muhtemelen yarına bunlar bozulacak hepsi.
Ha, yarın bozacak bunu.
Ama en azından uğraş oluyor.
Vakit geçiyor. En azından güzel bir iki gün de olsa güzel görünüyor.
Valla şu toprakla uğraşmak kadar güzel bir şey yok. İnsanla uğraşacağına hayvanla uğraş, toprakla uğraş. Huzur veriyor bari.
Yani. Nankör değiller azından.
He?
Nankör değiller.
Aynen öyle vallahi. Bak şunlara. En azından şu otlar, şu ağaçlar, şu toprak bir işe yarıyor. Yo yo, param olursa direkt böyle bir ev. Bahçeli abi. Direkt bahçeli bir ev. Apartman apartman bize göre değil.
İnşallah kardeşim, inşallah. Allah gönlüne göre versin.
Fazlasını inşallah size versin. Hindistan cevizleri de bak dolu. Görüyor musunuz? Bana şans dileyin arkadaşlar. Size böyle bir evim olsun. Bana dileyin. Maximus. Maximus. Gel. Maximus. Gel. Maximus gel. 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 Kim sana nankör kedi diyor ya? Sen insanlardan 1000 kat daha iyisin ya. Yani birçok insandan diyeyim daha doğrusu, insanımsılardan. Yani genelleme yapmayalım. Ama şuna baksana ya, nereye gidiyorum o tarafa geliyor. Peşimde yani köpekler insanı takip eder ya sahiplerini. Bu da öyle. Gel Maximus gel. Gel Maximus, bu taraf, bu taraf gel. Gel bak, gördünüz mü? Gel Maximus. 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 Maximus gel. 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 Şimdi bu taraf, bu taraf. Maximus. Bu taraf. Şimdi bu taraf. Gel. Joe. Joe. Joe Dalton. Joe Dalton. Joe Dalton. Nerede senin? William nerede? Jack nerede? Avarel nerede? Joe Dalton. Evet, Joe Dalton burada görüyorsunuz. Maximus da burada. Maximus.
Merhaba arkadaşlar. Oy, böyle dolanıyorum bahçede, kahve içtim. Yapacak bir şey yok. Dedim. Valla ben bir kararlar aldım. Abi bunu da böyle tutmayı sevmiyorum. Doktor da aynı böyle tutacağım, böyle tutacağım. Bu nedir abi ya? Tarık abi de kızıyor çıkardığım zaman, bazen çıkarıyorum, sıkılıyorum, o da kızıyor. Ama sıkılıyorum, harbi sıkılıyorum baba ya. Baksana ne güzel tavuklar mavuklar bahçe eşliğinde. Derdin tasan olmayacak. Buranın diyorum ya, bir yıllık kirasını ödeyeceksin abi. 10 real, 10 real diyorum, 10 bin real, 12 bin real neyse ödeyeceksin. Yaşayacaksın mis gibi, takılacaksın, hayvanlarla uğraşacaksın. Videolarını çekeceksin, gezeceksin güzel bir yerde yani sahile de gideceksin, ne bileyim. Bir sürü şey yapılır. Bu sabahtan beri susmuyor ya. Bir bu böyle ne diyorlar? Gıdaklıyor. Bir karşı tarafta komşu da var. Komşulardakiler bir şey biraz dövüş horozu tarzı. Yani dövüş horozu açıkçası. Daha doğrusu. Bir onlar, bir bu, bir onlar. Susmuyorlar da susmuyorlar. Şimdi ben arkadaşlar yani böyle olmayacak. Ben düşünüyorum, taşınıyorum. Böyle olmayacak abi. Daha da yani var, kaç gün var? 15-20 gün var. Bu alçının çıkmasına ben hani gezmem lazım. Bir şeyler yapmam lazım. Zaten hani bir şey yapamıyorum. Bir gelir elde edemiyorum. En azından YouTube'a çalışmam lazım. Pislik. Geldi ayağıma işedi kedi ya. Yani YouTube'a çalışmam lazım. Böyle olunca da olmuyor. YouTube'da yapamıyorum. Hani zaten bir gelir yok. YouTube'da olmuyor yani. YouTube'u da yapamıyorum. Şu bir saniye arkadaşlar. Şu ayağımı bir yıkayayım ya. Ay, geldi abi ayağımıza işedi kedi ya. Bu her yere işiyor bu. O gün de elbiseme işemişti. Aynı kediydi. Neyse. Hani zaten bir gelir elde edemiyorum. En azından YouTube'a çalışıp YouTube'u büyütmem lazım. Böyle durunca da olmuyor. Zaten yağmur yağıyor. Yağmur yağınca da çıkamıyorsun dışarı. Çıksan da hep aynı yer aynı yer. Olmuyor. Değişiklik olsun dedik. Biz gezelim dedik ama böyle 20 gün var. Onun için ben sanki bu alçıyı çıkaracağım arkadaşlar. Koluma bandaj saracağım. Hani o bez şey alınıyor ya eczanelerde. Şu beyaz bezlerden, bunun üstündeki o beyaz bezler var ya, zaten iyice de kirlendi bakın. Bunlardan alacağım. Saracağım. Öyle devam edeceğim gibime geliyor.
Yani bilmiyorum, şimdi yok diyeceksiniz biliyorum ama beni de anlamanız gerekiyor. Umarım yani benim için söylediğinizi biliyorum, sağlık için söylediğinizi biliyorum ama abi gitmem gerekiyor. Yani dediğim gibi zaten bir şey yapamıyorum. Hani burada bir şey yapayım, üreteyim, satayım yok yani, o da yok. YouTube da gidiyor böyle. YouTube'a da bir şey yapamıyoruz. YouTube'dan da bir şey, hani gelecek ay YouTube gelirimiz çok çok düşük olacak. Ne yapacağım ben? Zaten çok bir gelirim yok. Benim gelirimi açıkladım biliyorsunuz. Böyle devam ederse gelecek ay daha kötü olacak. Daha da az olacak. Olmayacak. Onun için bir çare bulmam lazım. Düşünüyorum, taşınıyorum, ne yapayım, ne edeyim. İmkan yok, hiçbir şey yok. Hani gidip çalışma, ne bileyim bir şeyler üretme, bir şeyler yapma, satma imkanı olsa tamam, o da yok. Onun için zannedersem bugün yarın eli kulağında çıkaracağım bunu. Gideceğim diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi hava yağmurlu bugünlerde. Dün yağmurluydu, ondan önceki gün yağmurluydu, bugün yağmurlu. Gene hafif şey var, bir tarafta güneş açmıştı ama şimdi güneş kapatıyor. Tekrar bulutlar gelmeye başlıyor şöyle. Gene parlıyor telefonumuz. Görünmüyor. Ha. Yine bulutlar gelmeye başlıyor. Gene yağmur yağacak. Moralim bozuk falan değil bu arada, bunu söyleyeyim yani. Sadece düşünce yani, bir şeyler yapmam gerekiyor. Böyle duramam. Duramam. Ne hiçbir şeye faydam var. Ne bileyim bir bulaşık yıkayamıyorsun en azından, hani insanlar o kadar yemek yapıyor, bize bakıyor çocukları gibi sağ olsunlar. Ama biz hiçbir şey yapamıyoruz. Hiçbir şey. Tek elle hiçbir şey yapamıyorum. Onun için vallahi bir çıkmazdayım. Moralim bozuk değil dediğim gibi. Hani öyle şey değilim, enerjim ölmüş bitmiş değilim. Sadece bir yol arıyorum yani, bir şeyler yapmam lazım. Bunun için de şu anda da yapabileceğim tek şey benim gidip tek elimle böyle video çekmek. Otostopla gene nereye gidebilirsem, nerede kalabilirsem. Ben dediğim gibi otostopta benim gitmek veya şey sorun değil. Ben geceleri yatma olayını düşünüyorum. Yani bu kolla sağda solda yatmak tekrar acıyı, ne bileyim şunu bunu artıracak. Ondan çekiniyorum. Yoksa şey değil. Mesela hostellerde falan gittiğim yerlerde kalabilecek olsam inanın hiç düşünmem. Git nerede akşam orada hostele git yat. Tek düşüncem o. Başka da bir şey değil. İnanın hiçbir şey değil. Onun için böyle bir karar aldım sanki. Onu da söyleyeyim dedim size. Kaç gündür düşünüyorum. Hani derler ya, doluya koyuyorum almıyor, boşa koyuyorum dolmuyor diye. Ha sen gel. Maximus. Bak nerede? Maximus. Maximus. Bu arada şöyle tutayım da şunu da göstereyim. Bakın arkadaşlar, benim sağ kolumla sol kolumu ayırt etmek istiyorsanız bakın. Sağ kolumda oğlumuzun ismi yazıyor. Bakın burası sağ. Sağ kolum yani. Oğlumun ismi yazıyor sağ kolumda. Yani sağ kolla sol kolu ayırt edemeyenler için söyleyeyim onu.
Videolara öyle dikkat ederlerse sağ ile solu ayırt edebilirler. O şekilde eskiden sarımsak soğan vardı. Şimdi çocuğun ismiyle ayırt edebilirler. Kolumda yazıyor yani. Vallahi böyle bir karar aldım arkadaşlar. Şimdi abi uyuyorlar. Hülya ablayla Tarık abi uyuyorlar. Uyandıkları zaman onlara da konuşacağım. Onlara da söyleyeceğim. Yani ben hani bugün zaten birazdan muhtemelen %99 yağmur yağacak. Ne istiyorsun ne? Yağmurdan sonra. Yağmurdan sonra diyorum. Bu yağmurlar bitti mi? Bugün yarın var mı bilmiyorum. Bugün yağmurlu ama bugün onlarla da konuşacağım, söyleyeceğim. Diyeceğim abi hani vallahi bana çocukları gibi bakıyorlar. Hiçbir şeye katkım olmuyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Sigara içip anca oturuyorum. Sigara içip yiyorum, içiyorum, oturuyorum. Gereksiz bir yaratığım şu anda. Yani ben öyle görüyorum. Yani gereksiz. Gereksiz. Tamam oldu. Hani ben de istemedim böyle olmasını. Birdenbire de oldu. Acı dayanılmazdı. Harbi dayanılmazdı. Gerçekten artık 3 sene dayandım ama yok artık. Mecburen oldu ama yani olmuyor. Ben hani bu kadar insanlara yük olmak, şu olmak, hani hiçbir şey de yapamıyorsun. Hiç bir bulaşık bile yıkayamıyorum dediğim gibi. Onun için böyle bir karar aldım. Size de söyleyeyim dedim arkadaşlar. Bilmiyorum ne diyeceksiniz. Diyeceğinizi tahmin ediyorum aslında ama umarım beni de anlayışla karşılarsınız. Beni de anlarsınız. Yani anladığınızı da biliyorum onu da ama yani bilmiyorum. Sorun bu. Böyle bir size söyleyeyim dedim. Bir yere gidemiyoruz. Böyle bir konuşayım dedim. Anlatayım. Bakayım ne diyeceksiniz, ne demeyeceksiniz duruma göre. Ama büyük bir ihtimal dediğim gibi ben kafaya koydum gibi arkadaşlar yani. Alçıyı çıkaracağım. Çünkü alçıyla seyahat edemem. Alçıyı çıkaracağım arkadaşlar. O şeylerden saracağım koluma. Sıcak tutacağım. O şekilde yola revan olacağım. Gidebildiğim kadar gideceğim. Ne bileyim yani. Yapabildiğimi, elimden geleni yapmaya çalışacağım. Neyse. Bu kadar olsun. Siz de <clears throat> yorum yaparak, beğeni yaparak, hipe puanı göndererek, abone olarak, etkileşimde, her türlü etkileşimde bulunarak bize destek verirseniz kanalımızı büyütürüz. Belki biraz daha gelirimiz artar. Zaten bundan sonra gezilerimize devam edeceğiz. Hani zaten kolumu bekliyorum. Kolum olmasa devam edecektik. Gene de devam edeceğiz. Her şekilde vazgeçmek yok. Her türlü etkileşimde bulunarak bizlere destek verirseniz mutlu olurum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.